Hepinize merhaba arkadaşlar. Y K S iki bin yirmi beş sınavına girenler ve tercih şu an için tercihler başladı. Tercihlerini yapan arkadaşlarımız için önemli bazı açıklamalarda bulunacağım. Şimdi bu bölümleri seçenlere kötü haberlerimiz var. Bu bölümlerde sayısal, sözel, eşit ağırlık olarak sizlere tek tek açıklayacağım. Çok güzel bir video olacak. Detaylıca sadece öğrenmek istiyorsanız sonuna kadar izleyin. Ee, abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız ve aynı zamanda açıklamadaki linkten Y K S sonucunuza göre istediğiniz üniversiteyi veya bölümü kazanabilir misiniz? Bunu öğrenebilirsiniz. Veya, e, tercih listesi hazırlamada sıkıntı çekiyorsanız yine açıklamadaki linkten iletişime geçerseniz sizler için de özel bir tercih listesi hazırlayabiliriz. Kişiye özel, sizin sıralamanıza, sonucunuza göre bir tercih listesi alış-, e, oluşturabiliriz veya yine sizin sıralamanıza göre istediğiniz bölüm veya üniversite gelir mi, bunları, e, bize söylerseniz Y K S'ye dair özel hocalarımız bununla ilgileniyor ve sizlere geri dönüş yapıyor. Neyse, konumuza hemen geçelim. Bugün canlı yayın olacak, onu da sizlere hatırlatayım. Şimdi sayısalla başlıyorum dostlar. Bu bölümleri seçenler, yani kötü haberlerimiz var sıralamalar konusunda. Peki bu bölümler hangisi? Beslenme ve diyetetik. Sıralamalar yüksek bir ihtimalle zorlaşacak. Tamam. Bilişim sistemleri mühendisliği sıkıntıda. Biyomedikal mühendislik. Yani çok büyük sıkıntıda değil ama az da olsa yine iyi bir haber yok bu mühendislik içinde. Çevre mühendisliği içinde yine az da olsa bir sıkıntı var. Diş hekimliğinde büyük sıkıntı var. Diş hekimliğinin sıralamalarında, e, bayağı bir zorluk bekliyoruz. Yani sıralamalar, örnek veriyorum, diş hekimliğini elli binle alan bir üniversite varsa kırk binlere kadar, otuz beş binlere kadar düşebilir. Yani diş hekimliğine giriş zorlaşabilir. elli binlik sıralamayı örnek verdim. Kaç bin sıralama diş hekimliği bilmiyorum ama zaten üniversite üniversite değişiyor. Yani bunu tamamen örnek verdim. Hani otuz binle alıyorsa yine yirmi beş, yirmi beş yirmiye kadar düşebilir, zorlaşabilir. Neyse, hemen devam edelim hızlıca. Sizi oyalamayacağım. Elektrik, elektronik mühendisliği sıkıntıda, bu bölüm seçecekler. Eczacılık sıkıntıda sıralama açısından. Bununla birlikte fen bilgisi öğretmenliği sıkıntıda sıralama açısından. Fizyoterapi ve rehabilitasyon sıkıntıda. Ee, gemi inşaatı ve gemi makineleri mühendisliği sıkıntıda. Gıda mühendisliği sıkıntıda. İç mimarlık sıkıntı. Hemşirelik büyük sıkıntı çünkü ciddi anlamda kontenjan artışı ol-, e, azalmış, e, kontenjanlar. İlköğretim, matematik öğretmenliği yine büyük büyük sıkıntı. Büyük bir kontenjan düşüşü oldu çünkü. İnşaat mühendisliği sıkıntıda sıralama açısından. İstatistik sıkıntıda, sayısal bunlar bu arada. Ee, birazdan da sözele sonra eşit ağırlığa geçeceğim. Bununla birlikte makine mühendisliği sıkıntıda. Mimarlık sıkıntı. E, metalurji ve malzeme mühendisliği sıkıntıda.
Peyzaj mimarlığı sıkıntıda. Pilotaj az da olsa sıkıntıda. Şehir ve bölge planlamayı seçecekler yine sıkıntıda. <clears throat> Veterinerlik büyük sıkıntıda çünkü büyük bir düşüş oldu. Şimdi sözele geçiyoruz. Sayısalda bu bölümleri seçecekler riskli. Sıralamalar zorlaşacak çünkü yüksek ihtimalle bu bölümlerin. Şimdi de sözele e, geç, geçtik. Coğrafya sıkıntıda dostlar. Yani coğrafyanın sıralaması zorlaşacaktır. Bununla birlikte Çerkez dili ve kültürü bayağı bir sıkıntı. Yarı yarıya düştü çünkü. Gazetecilik sıkıntıda, bayağı bir sıkıntıda, büyük bir kontenjan düşüşü oldu. <clears throat> Halkla ilişkiler ve tanıtım sıkıntıda. Halkla ilişkiler ve reklamcılık yine sıkıntıda. İslami ilimler yine sıkıntıda dostlar. Bununla birlikte okul öncesi öğretmenliği sıkıntı. Radyo, televizyon ve sinema yine sıkıntı. Rekreasyon yönetimi yine sıkıntı. Sinema ve televizyon bayağı sıkıntı, yarı yarıya düştü. Sosyal bilgiler öğretmenliği yine çok riskli, sıralamalar zorlaşacaktır. Türkçe öğretmenliğinde sıralamalar zorlaşacaktır. Şimdi geldik eşit ağırlığa. Eşit ağırlıkta hangi bölümler sıkıntıda? Ee, uluslararası ilişkiler ciddi anlamda sıkıntıda çünkü bayağı büyük bir kontenjan düşüşü oldu. Uluslararası ticaret az da olsa sıkıntıda. Turizm işletmeciliği sıkıntıda. Sosyoloji sıkıntı. Sosyal hizmet bayağı sıkıntı çünkü bin altı yüzlük bir kontenjan düşüşü oldu. Siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler sıkıntıda. Siyaset bilimi ve kamu yönetimi sıkıntıda. Sigortacılık sıkıntı. Sınıf öğretmenliği sıkıntı. Sağlık yönetimi bayağı bir sıkıntı, bayağı düşüş oldu. Rehberlik ve psikolojik danışmanlık sıkıntıda. Psikoloji sıkıntıda. Maliye sıkıntıda. Kamu yönetimi sıkıntıda. İşletme bayağı bir sıkıntıda. iki bin kişilik bir düşüş oldu kontenjanlarda. İktisat sıkıntı. Hukuk bayağı sıkıntıda, bayağı bayağı dört bin yüz kişilik hukukta kontenjan azaltıldı. dört bin yüz kişilik. Çok büyük bir rakam. Hatta en muhtemelen baktığımızda en yüksek düşüş hukukta kontenjan açısından. Felsefe bayağı sıkıntıda. Ee, bununla birlikte bir dakika. Ne dedik? Ekonometri sıkıntıda. Çocuk gelişim sıkıntı. Çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri bayağı sıkıntı.
Onda da bayağı yüksek düşüş oldu. Antrenörlük eğitimi, antropoloji ve arkeoloji, e, arkeoloji sıkıntıda dostlar bu bölümler. Şimdi hocam bu bölümlerde ne olacak? Ne gibi bir sıkıntısı var? Hemen ondan bahsedelim. Dostlar bu bölümlerin sıralaması zorlaşacak. Ve sizlere öyle beş kişi on kişi kontenjan düşüşü olan bölümlerden bahsetmedim. Yani bazı bölümler var beş kişinin beş kişilik bir kontenjan düşmüş. İşte on kişi düşmüş, on beş kişi. Bunlar çok büyük sıralamaları etkilemez. Size saydığım bölümlerin hepsinin kontenjanı ciddi anlamda düşmüş olan bölümler. Yani bu da sıralamaları ciddi anlamda etkiliyor. Nasıl oluyor bu? Diyelim size bu saydığım bütün bölümlerin sıralaması zorlaşacak. Yani en azından yüzde sekseninin e, zorlaşacak sıralaması. Geçen sene yüz binle alıyorsa bu bölümlerden herhangi biri bu sene seksen binle seksen beş binle alma ihtimali yüksek. Yani sıralamalar on bin yirmi bin civarlarında zorlaşabilir bu bölümlerin. Tabii ki bazı bölümler var on binle alıyor. E on binle alıyorsa da bu sene sekiz binle yedi binle alabilir. Yani yine zorlaşacak. on binle alıyor diye e, kontenjan da düştüyse bu zorlaşmayacak anlamına gelmiyor. on binle alsa da o bölüm yüksek bir ihtimalle zorlaşacak. E, bu da size tabii ki kötü yansıyor. E, zorlaşması açısından. Bilmiyorum yani baktığımızda sıkıntı birazcık. Çünkü bu bölümler dediğim gibi ciddi anlamda bir kontenjanda e, azalması var. Öyle iki üç kişilik bir azalma değil. yüz, iki yüz, beş yüz, bazılarında bin, bazılarında dört bin. Yani hukukta falan dört binlik bir azalma var. Bu size kötü maalesef yansıyacak. Ee, bunları daha detaylı inşallah anlatmaya devam edeceğiz. Canlı yayın olacak bugün. Canlı yayına katılmayı unutmayınız. Ee, tabii ki abone olun aşağıdan, çünkü sadece aboneler bize mesaj atabilecek canlı yayında. Ee, kendinize de çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Açıklamadaki linkten iletişime geçmeyi unutmayınız. Görüşürüz dostlar.